İyi akşamlar. Bugün 12 Şubat 2020 Çarşamba saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda 974. hafta şans topu oyunun çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 2.897.204 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 898.133 Türk Lirası. Geçen haftalardan devre tutarımız bulunmamaktadır. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 2 adet küreye sıralı olarak dizilmiş toplardan 1'den 34'e kadar dizilmiş topların bulunduğu birinci küremizden 5 adet numarayı belirlemek için küremizi çalıştırıyor. Numara topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şanslar dileyerek 5 şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. Bu haftanın ilk şanslı numarası 20. 4, 29, 21, 16. İkinci küremizde 1'den 14'e kadar sıralı olarak dizilmiş topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor. Numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Şans topunu belirlemek için butona basıyorum. Şans topumuz 9. Düşen şanslı numaraları tekrar ediyorum.
20, 4, 29, 21, 16, şans topumuz 9. Düşen şanslı numaraları tekrar ediyorum. 4, 16, 20, 21, 29. Şans topumuz 9. Tekrar ediyorum. 4, 16, 20, 21, 29. Şans topumuz 9. Şans topu çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.